Arkadaşlar selamlar. Umarım hepinizin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi tekrardan genel piyasaya baktığımızda herkesin morali yok. Herkesin tadı tuzu yok. Özellikle altcoin'ler ve Bitcoin nazarına baktığınızda işte şu saçma salak Trump coin çıktığından beri bilmem Milena Milena işte Trump kendi ailesinden coin çıkarmaya başladı. Bu gibi durumlarda ister istemez tüm piyasanın likiditesi, tüm piyasanın volatilitesi, yani hepsi oraya kaydı. Yeni yatırımcının hepsi oraya kaydı. İster istemez de bayağı zarar ettiler. Bu Trump coin yani dün 90 dolardı, bugün 42 dolar. Herkes zarar etti. Ben inanmıyorum öyle çok büyük paralar kazanan insanlar. Hani var mı? İlla ki vardır. Onlar kimlerdir? İşte ilk öncelerden daha 1 dolardan alan, 2 dolardan alan, 3 dolardan alan adamlar zaten kazandı. Ama işte <laughs> böyle bizim gibi işi bilmeyen değil demeyelim de böyle